Ya seksen yaşında ya seksen yaşında iki tane.
Buraya gel!
Bakıma muhtaç insan evine giriyorsunuz adam.
Bütün mahalle halkını mı gözaltına alacaksınız? Hayır! Böyle mi yıkacaksınız mahalleyi?
Seksen beş yaşında kadın yatakta ağlıyor.
Şu anda kalmaya devam edeceğiz. Nereye gideceğiz? altı milyar kira istiyorlar. Nereden alayım? Eşim emekli.
on altı kez imardan dönmüş bir planın şu süreçte altı bin üç yüz altı sayılı kanunla riskli alan ilan edilerek bizlerin elektriğimizi, suyumuzu, doğalgazımızı kesiyorlar. Barınma hakkımızı elimizden alıyorlar.
Evini savunacaksın, yaşamını savunacaksın. Bunun başka yolu yok. Savunma.
Yap sözleşme yap. Benim önüme sözleşme getir. Ben benim yapımın ne zaman temeli atılacak, ne zaman bitecek, ne zaman ne olacak bunu ben bilmek zorundayım. Ben buranın halkıysam, beni halk olarak görüyorsan. onuncu kata çıkalım şurada. Baktığın zaman direkt denizi görür. Galata Port'u görür, e, Haliç Port'u görür. Haliç Port ve Galata Port kime peşkeş çekildi? Bunun tek sebebi bu.
Ali Haydar Bey duymuyor mu bunu?
Niye kulağınızı
Halk burada ne yaşıyor üç gündür? Neden bu işkence, neden bir sormuyor mu? Dönüşüm yapacak. E, canlı yayınlar yapıyordu. Çocuklara burada çikolata dağıtıyordu ki biz hani rızaya dayalı. Hani rıza? Nerede rıza ya?
Rıza var, bu kadar polis niye var?
elli altmış yaşındaki adam burada babam yaşında ağlıyor, üzülüyorum ya. Onunla birlikte ağladım. Hangi rızadan bahsediyor?
Zorla dönüşüm istemiyoruz. Zorla dönüşüm istemiyoruz.
Benim burayı ev sahibim geldi. Ayın on dördünde yıktırdı. Burada su yok. Doğalgaz yok. Elektrik yok. Ben burada şurada bir buçuk ay mumla oturdum. Kendisi burada kaçak balattı. Güzel çoluğu çoluğu torunları oturdu. Bastı gitti ya. Hayret ettim yani. yirmi üç kişi mi? yirmi yedi kişi geldi birden. Amiriyle. Allah'tan koymuyorum. Yoksa kepçeye vuracaklardı demek ki. O gün beni burada apar topar kapıya baskı yaptılar. İki kişi benim şu ağaçlar, benim gece konuda ağacın orada benim oraya çektiler. Ben şu anda eşyamı dükkanına oraya attılar. Ve komşum koydu. Vicdanlı komşum da varmış demek ki. Yani muhallede on tane erkeğe diğerinde bir kadın da varmış.
Gitsin devam edelim.
Evet, kağıtçılar çıktı ortaya. Imzacılar çıktı. Her gün polis baskısıyla karşı karşıyayız. O gün de baktım ki zabıta gelmiş. Polisler gelmiş. Ben de balkonda baktım Özcan Bey bağırıyor. Kalktım çıktım yukarıya gittim. Neler oluyor dedim. Ne istiyorsunuz ondan dedim. Abla dedi çıkarmak zorundayız dedi. Bunu ev sahibisi dedi imza vermiş. Biz bu adamı çıkaracağız. Eşyalarını aldılar bu adamı şu kapıya betonun oraya yığdılar. Bu e, ço- eşyaların çoğunu da şuradan aşağı attılar, fırlattılar. Gözümüzün önünde. Sonra gittik sahip çıktık, mahalleliyi aradım. Herkese ayrı ayrı telefonlar açtım. Geldiler, yardımlaşma yaptık. Özcan Bey'i aldık, getirdik, dükkanın kapısını açtım. Yani bu adil bir şey değil.
Bunu yaşatanların yaşamalarını isterim. Bu yaptıklarını yaşamalarını isterim.
İnsanlar evlatlarına miras bırakıyor, biz borç bırakıyoruz. yirmi sene bizi mecbur ediyorlar. Borçları ödeyin diye. Biz bu borçları nasıl ödeyeceğiz?
Katlamalı borçlar, katlamalı.
Ben üç bin beş yüz lira yeni oldu ailem, eşim vefat etti benim Covid'den. Yeni vefat etti, sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Ben üç bin beş yüz lira oldu maaşım. Ben ev mi tutacağım? Ben elektrik mi ödeyeceğim? Su mu ödeyeceğim? Ben çocuklarıma kendime mi bakacağım? Evde kafamı yastığa koyamıyorum. Psikolojimiz bozuldu. Sinirlerimiz bozuldu. Ev yok. Gönül rızasıyla adil bir şekilde gitmiyoruz. Zorla gönderiliyoruz. Dışarı atılıyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yıkılan binalardan gaz çıkan, asbest çıkan şeylerde çocuklar oynuyorlar. Her gün imza atıp giden komşularımızın e, binalarını yıkarak bizi yıldırmaya çalışıyor. Ama gidecek bir yerimiz yok.
Ah, evin içinde ha bunu yine gezeyim ben. E, söyledim burada, dedim bakın benim halimi. Ben dedim bir yere gidemeyeyim, yürüyemeyeyim. Ben buraya bile koltukla getirdiler, ayak arabayla getiriyorlar. Bana dedim şey yapın, bana dedim bir imkan tanının, ev bulun, evimi yerleştirin. Ben size imzayı veririm o zaman. Ama sonradan bir de ödeme çıkarttı bunlar. yirmi sene ben akşamdan sabaha çıkacağımı bileyim miyim ki de yirmi sene ödev, ödemek varmış. seksen beş yaşında beyim. Gözleri görmüyor, dizleri tutmuyor. Ben ha bu halde bir de ona bakayım evde. Bak şey Suriyeli ha bu, buranın altında duran. O kadıncağız getiriyor bana marketten, oradan buradan ekmeğimi o getiriyor. Bak ben şimdi bu en alt katta da şey, onlar da Suriyeli. Ekmek bekliyorum, çocuk ekmek getirecek bu hadi.
Sen şu paranı da al.
Tamam, sıkıntı değil teyze ya.
Hele al şu parayı.
Ayıp edin, ayıp edin.
Dur.
Sıkıntı değil teyze.
Hele gel, gel in aşağı.
Ayıp edin, ayıp edin teyze.
Yok. Ben bu ekmeği yemem.
Niye?
İşte. Sen paranı almazsan ben o ekmeği yemem.
Koy, koy. Tamam, teşekkür ettim.
Ben bunu asla kabullenemem yani. Onu söyleyeyim. Ben bana yapılanı asla kabul etmiyorum. Yani camdan baktığım zaman yüzlerce polisi karşımda gördüm bir sabah. Niye? Sebep ne? Yani yani bunun daha insani bir yolu yok muydu yapılacak yani? Bu uygulama bu mudur? Devlet bunu mu yapar yani? Anlayamadım.
Bakın görün, belediyenin dozeri ne yapmış. Bir yanda da toparlanıyorum belki ev bulur amacıyla ama evler pahalı. Beş binde başlıyor. Buyurun gelin bakın. Suyum yok, elektriğim yok. Bir yerlerde bize getirilen suları görün. Bunlar bizi komşuların birkaç kişinin getirdiği sulardır. Bunlarla idare ediyoruz.
Dedim nakliye desteği falan veriyor musunuz dedim.
İmza atarsan veriyorlar.
E dedi imza imza atmış mısın? Dedim imza ile taşımanın dedim ne alakası var dedim. Bizim komşular var bir kere destek verilmişler. Gözleri sürekli imzada biliyor musun?
Evet.
Hemen imzayı nasıl bir şekilde bunlara attırabilirim?
Yani altmış beş gündür şurada insanlara zulüm ediyor ya. Zulüm.
Evet abi.
Yani bu yazılar okuyup da bu suçlamaları nasıl yapıyorlar merak ediyorum.
Bahçede sandalye çeker bakalım.
Şunu dinle. Duyuyor musun?
Bir an önce durulması gerekiyor biliyor musunuz? Bunları şahit olan, inceleyen, evrakları inceleyen bir hakim buna durdurma kararı vermesi gerekir. Çünkü buranın planı yok, projesi yok, sözleşme yok. En önemlisi kentsel dönüşüm demek halkın rızasıyla yapılan bir şey olması gerekiyor. Sen burada ne çoğunluk elde etmişsin ne rızan var burada. Merhaba, hoş geldiniz. Siz oturma, sandalye getireyim size. Bahçede kendinize otururuz. Yok yok, orası, orası sağlam.
Bu sokaklarda durduk. Buralar gecekonduyken, yeşillik alanken buradaydık. Yani devletimizi buraya işgal etmiş demesine ben çok üzülüyorum.
Buraya sen elektrik, su, doğalgaz getirdin, yol verdin, vergi aldın yıllardır insanlardan. Babamızın yapmış olduğu evi yıkıyor, bize parayla geriye satıyor. Burada da oturacağımıza da inanmıyorum. Biz sulu kuleler gibi olacağız. Romanlardan burada daha beter olacağız. Burada ancak parası olan, gücü olan kişiler burada bu taksitleri ödeyip oturabilirler. Ama normal vatandaşlar Fetihtepe'de oturamayacaklar. Bu kesin. Evet, biraz karanlık çökünce yakarız.
Birazdan karanlık, karanlık çöker. Verdikleri hak bir artı bir daire. Bunu kabul etmeseniz de e, bizim evin değerine elli beş milyar şeklinde değer biçmişler. Çoğunluğun sağlanması durumunda azınlıkta kalırsanız elli beş milyar adınıza yatırılır ve hakkınız feshedilmiş olur diye. Herkesin vicdanına sesleniyorum. Yani üç artı bir ev elli beş milyar müstakil ev. İstanbul'u geçtim, Türkiye'nin hiçbir yerinde bile elli beş milyar olduğuna ben inanmıyorum yani. Belediye istese size bunu da vermez çünkü tapunuz yok dedi. Tamam, tapum yok dedim. Ben buraya dedim yirmi sene önce burayı devraldım dedim. Devrini dedim belediye yaparken dedim evraklarım üzerinde onayı var. Satış onayı var dedim. O zaman dedim niye onay verdiniz? Onu geçtim. Yıllarca vergi bu evin vergisini niye aldınız? altmış beş senedir kaçak değildi de bugün mü kaçak oldu?
Aldığımız emekli maaşın yarısından fazlası borçlarımıza gidiyor. Geri kalan da ben onun verdiği parayla ben tamam tamamladım. Öyle veya dörde buldum diyelim. En kötü yerde dördü buldum. Ne yiyeceğim kardeşim? Elektriğimi, suyumu nasıl ödeyeceğim? Geçimimi nasıl sağlayacağım? Bana bunun hesabını kendileri söylesin. Nasıl, nasıl bir hesap yapmam lazım ki ben geçineyim? Bu şartlarda mümkün değil, imza atamıyorum, bir yere de gidemiyorum, evde bulamıyorum. Böyle helak olduk ya. Sinir hastası oldum. Ya yemin ediyorum canımdan bezdim. İnan yaşam hevesim gitti ya.
Kentsel dönüşüm projesi ne için yapılır? Alan risklidir dersiniz. İnsanların canını, malını korumak için binaları yenilersiniz. Ama siz çıkıyorsunuz, bitişik binalarda, diğer binada yaşayan insanlar var. Yan binayı yıkıyorsunuz. Ya benim dedelerim zamanında bir gecekondu bırakmış. Belki üç işte çalıştığını biliyordum ben babamın. Ya bizim için bir gelecek. Benim çocuklarım, yeğenim için bir gelecek. Ben gerekirse kırk beş gün değil, dört yüz elli gün de susuz yaşarım. O insanların evini de yıksanız burada. O insanlar gece gelip belki oradaki taşları üst üste koyacak. Üstüne iki tane odun koyacak, tahta koyacak, orada yaşayacak. Buranın değerli olmasının ilk nedeni şu anda sizin de arkanız tarafta bir yıkılan yer var. Oraya da bakarsanız yani düz zemin olduğu halde Galata Kulesi, Ayasofya'ya kadar görebiliyorsunuz. İstanbul'un göbeğindesiniz. Beylikdüzü'ne de gitseniz, karşıya da gitseniz tek otobüste gidebiliyorsunuz. Belediyenin imzalamadığı bir şeye sen tek başına niye imza atıyorsun? Abi nasıl mücadele ediyorsun? Ben seni hiç görmedim hiçbir yerde. Ne zaman attın? Tamam, ben daha atmadım. Son dakikaya kadar da atmam. At. Vallahi abi biliyorsun beni, çocukluğumuzu biliyorsun ama saygım sevgim sonsuz ama hata yapmışsın. Hani belediye şunu düşündü ya, buranın yüzde yetmişi bana oy verdi. Ben bunları bir şekilde kandırırım, imzasını alırım. Ama buradaki insanların şunu düşünemedi. Buradaki insanların yüzde yetmişi sana oy vermiş olabilir. Diğerleri başka insana, başka partiye oy vermiş olabilir ama tek kaçırdığı bir şey vardı. Bu insanlar otuz senedir, kırk senedir, belki altmış senedir burada. Bu insanlar sevgiyle birbirine bağlı olduğunu, yeri geldiği zaman partinin önemi değil, komşularının daha değerli olduğunu biliyorlar.
Evet, toplandıysa herkes başlayalım yavaştan. Biz başından beri şunu söylüyorduk. Burada yeterli imza toplanamadı. Üçte iki sağlanamadı. Bu sebepten dolayı da buradaki yaptığınız işlemler hukuksuzdur. Dolayısıyla ne bu işlemler için ne de devam eden işlemler için bu oran sağlanmamışken bu işlemlerin herhangi bir amacı, hizmeti yok. Burada yapılan elektrik, su, doğalgazı kesilmesini tamamen imza almaya yönelik bir baskı olduğunu biz aylardır mahkemelere yazılı ve sözlü olarak bildiriyoruz. Bunu duyan, bu sesi duyan bir mahkeme oldu ve dokuz İdare Mahkemesi bildiğiniz üzere bir ara karar tesis etti. Ve bu ara kararla birlikte yürütmenin durdurulması vererek cevaben şunu sordu. Dedi ki siz burada üçte ikiyi sağladınız mı, sağlamadınız mı dedi ve bununla ilgili bakanlığın bir yazısı geldi. İki sayfadan oluşan bu yazıda üçte ikinin Sağlandığına dair herhangi bir emare yok. Bu oran mahkemelerin sürecini net bir şekilde etkileyecek bir husus. Bu sadece Okmeydanı Fetihtepe'nin sorunu değil. Bunu belki bazen unutuyor olabilirsiniz. Ümraniye Elmalıkent'te Hekimbaşı'nın sorunu. Bu Güngören Tozkoparan'ın Küba'nın sorunu. Bu Bağcılar'da Şahintepe'nin sorunu. Bu Üsküdar'da birçok mahallede devam eden bir sorun. Burayla ilgili nasıl bir tılsım var, nasıl bir rant var, nasıl bir para var, kim buraya göz dikmiş durumda, kim mahkeme hakimlerine baskı yapıyor bilmiyorum ama Fetihtepe, Fetihtepe'den daha öteymiş, onu anladım. Ve bugün itibariyle bütün Türkiye'de de Danıştay'ından idare mahkemelerine kadar düğmeye bastılar. Onu görüyorum, onu yaşıyorum. Ne yapalım noktasında yine ısrarla söylüyorum. Hakkınızı almadan hiçbir adım atmayın. Yıkıyorlarsa yıksınlar, bomboş arsaya baksınlar ama hiçbir şey yapamasınlar. Siz ne zaman hakkınızı alıyorsanız o zaman yapsınlar. Bunun da tek bir tılsımı son ana kadar burada hiçbir yere gitmemek. Çok teşekkürler. Sorunuz varsa sorunuzu alın.
Ben soracağım soruya Akvat söylüyor zaten.
Sormadan cevap verdi.
Ha. Nasıl gideceğim şimdi? Oy! Oy! Başım da dönüyor.
Tamam, sen yüklenme.
Şuraya bir insem bir de aşağı.